G G T V sesli köşe yazılarında Mahfi Eğilmez'in Çin Ekonomisi Sıkıntıda adlı yazısını seslendiriyorum. Son çeyrek yüzyıla damgasını vuran ekonomi olan Çin, pandemiyle birlikte sıkıntıya girdi. Ekonomik aktivitede ivme kaybı başladı. Bu gelişme Çin'in alışılmış yüksek büyüme hızının düşmesine yol açtı. Aşağıdaki grafik demiş Mahfi Eğilmez. Aşağıdaki yüzde grafik bu durumu sergiliyor demiş ve kaynağını trading economics nokta com olarak göstermiş. Ekonomik performanstaki düşüş Çin'in alışılmış düşük işsizlik oranının da yavaş yavaş yükselmesine yol açtı. Bu durumda aşağıdaki grafikten, yüzde grafikten izleyebilirsiniz demiş. Ben de ekrana yansıtıyorum. Ve devlet ekonomik performanstaki düşüşü bir ölçüde olsun önleyebilmek için altyapı yatırımlarına ve tüketim harcamalarına destek olacak faaliyetlerini artırdığı için kamu bütçesi açıkları artmaya başladı. Grafik bu durumu gayri safi yurt içi hasılanın yüzdesi olarak ortaya koyuyor demiş. Onu da ekrana yansıtıyorum. Kamu bütçesine giderek artan açıklar Çin'de kamu kesiminin borçlanmasının da artmasına yol açmış bulunuyor. Grafik bu artışı gösteriyor demiş ve gayri safi yurt içi hasılasının yüzdesi olarak bu grafiği vermiş. Ve bütçe açıklarında ortaya çıkan artışlar normal koşullarda enflasyonda hızlı yükselişe yol açar. Buna karşılık Çin'de enflasyon yükselme eğilimine girmiyor. Aşağıdaki grafikte bu durumu sergiliyor demiş. Ve enflasyonun artmamasının iki nedeni var. İlki yukarıda değindiğimiz ekonomideki durgunluk. İkincisi de Çin'in cari fazla vermeye devam etmesi. Çin bu durgunluktan çıkabilmek için enflasyonun düşüklüğünden de yararlanarak peş peşe faiz indirimi yapıyor demiş ve aşağıdaki yüzde grafikte bunu gösteriyor diye son grafikle noktalamış. Ve demiş ki merkez bankaları ikiye ayrılmış görünüyor. Enflasyon endişesi düşük, büyüme endişesi yüksek olan ülkelerin, işte Amerika Birleşik Devletleri, Euro bölgesi ve İngiltere gibi merkez bankaları faizi düşürüyor. Buna karşılık enflasyon endişesi yüksek ekonomilerde Rusya ve Brezilya'da olduğu gibi merkez bankaları faizi yükseltiyor. Enflasyonu yüksek, aynı zamanda büyüme endişesi de olan ekonomilerde ise Türkiye ve Arjantin gibi merkez bankaları faize dokunmuyor. Çin Merkez Bankası P B O C ekonomideki durgunluğun büyümesi endişesiyle ilk grupta yer alan merkez bankaları gibi faiz düşürmeye devam ediyor demiş. Bir başka sesli köşesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.